Yok.
Başladı dedi sadece bir ses duydum.
Başladı yazıyor.
Aynen.
Gelmedi.
Birazdan.
Doğru. Eyvallah Şizo. Şu an anlık girdi. Şu an anlık.
Fight'lıyor.
Araba araba arkamız arkamız. Sana geliyor araba.
Ben gördüm onu, ben yağ sandım.
Çipe gelecek o, çipe gelecek.
Gördüm gördüm gördüm. Sıkıştıralım onu ya.
Nerede Mark? Mark koy.
Aramızda bir yerde.
Orası aramızda.
Gördüm.
Kaç kişi?
Tam göremedim onu.
Bunu vuralım.
Bir kişi var galiba ya.
Peşliyorum. Peşleyelim onu, peşleyelim. Çipi almaya geldim. Bir araba daha geliyor.
Aldım tekerini, spinlerini aldım.
Sana. Çek onu.
Aha
Bir tane daha araba vardı bu arada.
Şu 3 numara bir iki kişi ya.
Cam basmam lazım.
Destek geldi bunlar tepeden.
Bir tane de araba geldi gitti.
Hepimiz toplanalım. Smoke yolu yapıp karşıya geçip bunları öldürmeye oynayalım bence direkt.
Çipini al, alabiliyorsan çek oradan.
Yok yok sen geçsin.
Aldım çıktım.
Ben yandan açı alıyorum da. Adamlara yaklaşıyorum.
Kendi arkadaşlarına vuruyorlar bu arada.
Siz nak alırsanız.
Şu an geçmemiz lazım. Smoke'larınız varsa smoke yolu yapın bence, koşalım direkt karşıya. Eğer mantıklı bir açı varsa tabii.
Ya ben onları çıkartsam ya. Yani direkt pozisyon alacaksın.
Allah açı alırsanız şu an ben adamların arkasındayım.
5-6 kişi 5-6 kişi eksilttik bu arada çocuklardan var ya.
Uzaktan sıkanları da vurabilirim de işinize yarar mı vurmam?
Sağdan smoke'larımı ya vurun vurun. Ben smoke'larımı attım, karşıya koşacağım. Benimle gelebilenler gelsin.
Çiftleri birleştirip patlatmamız lazım. Bizden info veriyor çünkü. Niko geldim yanına. Ha, yaparsa biz yapacağız ha bunu.
Benim yanımdaki 3 kişi var. Önümdeki 3 kişi var.
Fatih yardıma gitsek aslında çıkarırız bir şeyler de.
Sağ üst tepeye hala araba gidiyor.
Hayır ya.
Dikkat edin. Sağ üst tepeye giden var.
Smoke'ta C4 patlanabilir ha.
Arkam 3 kişi var. Sağlı oynuyorlar bu arada.
Sağ üstüm var ya Yaz.
Ama onu görmüyorum ya.
Orta arabaya bindi.
Ben yılanın bana oynayacaklar bu arada.
Biraz geri çekilelim.
Hangardaki kim şu an?
Benim ya. Helal.
Sana geliyor, hangara geliyor galiba.
Altta fena fight var.
İyisin dayı.
Üstüne geliyor.
Kanka benim üstüme bir cross var mı?
Bakmaya çalışıyorum da.
Arman üstüne cross koyuyoruz.
Çektim kilini.
Hangar bana sıkıyor.
Headshot.
Göremiyorum. Üstüm boş gibi Yaz.
Yaz beni saldı. Arabayla gelebiliyorsan gel bana.
Boş gibi, boş boş boş.
Saldı üstümü.
Önümdeler ya, hepsi önümde.
Geliyorlar, geliyor,
Lan oynamadım.
Kanka benim kayama geldi Yaz.
geliyor,
Kayama geldi kayama.
Çıkacağım çıkacağım çıkacağım.
Geliyor.
Çıkamadım.
Oo bana sıkıyor biri diğerden. Oğlum ya.
Ağaca doğru göktü.
Yukarı çıkıyor muyduk ya?
Helal olsun.
Sol kayanın içinde var. Sol kayanın içinde var.
Nice.
Ya güzel bir pozisyonda kalamadım. Aslında çok güzel pozisyondaydım da uyum oynayamadım ya.
Çok fazla kanka.
Araba sürüyor sağ 5.
Yanındayım.
3 kişi kalabalık, 4 kişi.
Full kör o gökte.
Anahtarı var mı?
Bir tane daha gelmiş.
Arman tepede adamlar koşuyor ya. Araya reload et.
Koşuyor da.
14 vs.
Sağda.
Reload da lazım AR'ye.
Sağda işte koşuyor.
AR'de 8 mermi var.
Oğlum smoke atmana gerek yok.
Çok zor kanka ya. Adamlar çok hayatta kaldı ya.
Bu abi.
Kolay şehir fight'ını.
Yanlış oynadık abi.
Haydi bakalım, let's go.
Haritadan bir takım lazım patatesi şu an. Bir de Novo'dan.
Sen buna devam et.
Biz gidiyoruz ben patatese doğru.
Ben de gidiyorum patatese.
Novo'dan 4 numara direkt patatese gelin. 4 numara takım.
M2'ye geçtim ben.
Nereye gidiyoruz şefim?
MK bıraktım.
Bizimkilerin yanına.
Ben şu yeşil marka doğru gitsem nasıl olur ama?
Ben çıktım.
Yeşil mark dolu oğlum full oralar.
Volcano'da herkes çıktı mı karşıdan?
Direkt ölürsün. Biraz daha kapansın, ben C4'ü kurup gideceğim o tarafa.
L'den iki araba daha çıktık, geliyoruz biz.
Marka kayada sıkıştı bir tanesi ha.
İki kişi yürüyerek geliyor.
Biz kaldık.
2 değil 3 kişi var orada şu an. Onları ben dönüp alacağım. Dönüyor musun sen?
Ben de gidiyorum.
Tamam. Benim beyler.
Mavi 3 numara burayı full görüyor ya.
Mavi alan geldi, dikkat edin.
Beyler haberiniz olsun 3 numara.
Ben intihara gidiyorum.
Evdeki takımlar çıkın oradan. Map'in en alt tarafına doğru yardıma gelin.
Bir saniye, bir saniye.
Evdekilerin acil yardıma gelmesi lazım.
Tamam geliyoruz, evden çıktık.
İkilence geldi ya.
Kanka biri de izleyebilir mi ya?
Bana sıkıyorsunuz. Herkes yamaçlara gelsin, fight'a dönecek oyun.
Çok safe'im Göktuğ. Bir araba varsa direkt rezlersin.
Aa, onlar.
Aa, ölmeseydim, ölmeseydim şu an kaderim burada ya. Ölmemem lazım.
En sağa yardıma gelin acil. Tüm fight en sağda.
Hadi Göktuğ, hadi oğlum.
Şu an iyi durumdayız. En sağa yardım edin yeter.
En üsttekiler komple oynadı.
Nade'lerini de pushlayabilirsiniz yukarıya doğru.
Kaderim burada, kader, kader, kader.
Güzel.
Hadi oğlum.
Abi dünyanın neydini attılar bana.
Arkadakiler acil önüne gelmeniz lazım yardıma.
Ya Göktuğ adam bizden bizden.
Kanka. Gözükmüyor ki.
Şu bizden mi?
Bizim takım birbirinizi vurmayın.
Bizden.
Biri bana sıkarak
Ki.
Rezleri almaya çalışın rezleri. Rezleri almaya çalışın.
C4 varsa yapın hamleyi bak ya.
Ne?
At C4'ü git şuraya doğru.
Yok yok, C4 yok bu arabada.
Bizde nade var mı?
Arkadakilerin smoke'larla yaklaşması lazım. Circle'da iyiyiz. Arkadakiler smoke atıp yaklaşmaya çalışın.
Ya bizden de anlamıyorum ki tam önümdeler ya.
Gelmiş.
Tepedekiler karşı
İyiyiz iyiyiz, acele etmeyin abi, iyiyiz. Çok iyi, safe bizde, ölmeyin yeter.
Çok az kaldılar, çok az.
Ölmeyin yeter. Aynen.
Benim kayada.
Çok eksikler. Tepeye agresif.
Göktü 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 önümdeyim.
Reze git, Reze git Göktuğ, Reze git, Reze git.
Helal.
Kimse beni rezil
Maksimum şu an 10 kişiler max.
Benim kayada hala yok.
Kazanacağız kazanacağız.
Bizim tarafımızda kayada adam var. Bizim tarafımızda kayada adam var. Tepedeki dikkat et, ağacın önündeki.
Hadi oğlum.
Aldık aldık.
Oynayın beraber, agresif oynayın.
Aldı, aldı, bu bizde, bu bizde.
Bittiler. Bittiler, herkes koşsun, arkadakiler de gelsin.
Oynuyoruz oynuyoruz oynuyoruz.
Can basmadan koşuyor.
Çok az kaldı.
Adam yaşıyor. Benim kaya hala yaşıyor.
Ya, 33 33 33.
Tamam.
Nice.
Bravo be.
Elinize sağlık.
Bu kadar ya, bu kadar ya, bu kadar ya. Burası biraz şey yani. Yanlış anlamasın abi, herkesin işte söylediğim gibi herkesin o main oyunu PUBG olmak zorunda değil.
Karşı tepe var.
Helal.
Save res, save res, Efret. Buraya yardım lazım. Bir kişi daha en az lazım.
Bizim takım.
Bir takım daha.
Arkadan gelen takım var. Bizimkiler tepesine çıktı. Biz yardıma gidiyoruz.
Paso nereden vuruyor bizi?
Monte tepesi dolu. Monte tepesine dikkat.
Beni şey vurdu ya.
Sal sal gel.
Markım vurdu.
Kayaların tepesine rahat çıkabiliyor muyuz mu?
En üstte mi ya?
Bravo.
Nerede?
Helal
Ne?
Bizim buraya bir takım daha.
Mortar.
Tam üstte mi yoksa
Ay, sol tam arkamda, tam sarı
Tepesine çıkabiliyor muyuz?
Tepelerdeyiz şu an biz zaten. Arka kayalar da bizde, önde bizde.
Yine akım var. Monte tarafında orada.
Hangi yöne gidiyorum kanka?
Kaçacak gibiler. Kaçıyorlar buradan şu an. Bravo. Nereye nakladın? Önünü mü nakladın Yavuz?
Bir tanesi yakın. Aynen önünü akladım. Yakındı.
Sola gel oynamış.
Bana yardım gel. Yanımdakiler gelin.
Hacı o Monte tepesi dolu ha, dikkat et oynarken. Devamı oynamaya çalışıyor.
Adam var yakın bir kişi daha.
Çok overpick atmayın. Geri kaçacaklar yüksek ihtimalle.
Easy, sakin. Ben safe ezim Efraik.
Orada sıkıyor önü.
Mark 4.
Aşağı gel aşağı.
Pas kampan sıkıyorum.
Benim yanımda kimse aşağı
Pas kampan sıkıyorum size, dikkat edin oraya.
Tamam iyiyiz. Şu an çok iyiyiz. Eksilttik adamları.
Headshot yedim Göktuğ.
Aşağıdan
Tutmaya çalışın. Savunmaya çalışın.
Kanka biz çok oynamayın ya oraya kanka, siz ölmeyin ya.
Eksi buradan oraya havan gider mi?
Kanka biz ölüyoruz ya.
Naklanmayın. Arabalara yakın olun. Tamam böyle kalıyoruz. Ya karşıya geçelim, burada kalmayalım zaten. Bana sal, bana sal.
Ne dediniz onu?
Eksilmeden yolun burasına gelirseniz avantajlıyız, unutmayın tekrar.
Safe'im nak var. Smoke'ta.
Ben en sağlı oynuyorum. Yeşile doğru.
Sağ uzakta, safe'in dışarısında kalan kulübede adamlar var. Oraya dikkat eder misiniz?
Safe'im, safe'im. Arman, Arman.
Ben de full
Sağ altıma nak var ya, sağ altıma direkt.
Alacağım, bekle, bekle.
Birazcık daha çok iç içesiniz. Nate gelecek
Benim üçüncü nakım kanka. Army smoke gerek yok.
Kitim hiç yok.
Bina kaldım üstte.
Hadi oğlum kalkın.
Sağ altta direkt. Kitim hiç yok. Yağız kit.
Bizim içimizde adam mı var?
Kanka Army yapsak mı şu hareketi?
Sakin olun.
Bilemedim.
Birazcık ileriye açılmazsak high ground.
Şimdi beni dinleyin, beni dinleyin, beni dinleyin.
Abi yapsak mı hareketi bilemedim.
Herkes sola gelsin, herkes. Takımda kim varsa sola gelsin.
Nak.
Bravo.
Bu yamacı kontrol etmemiz lazım. Yaklaşsanıza.
Geliyorum, ben yanındayım. Burayı alırız her türlü.
Arkadaki özel kadar adam var. Sağ altımız, sağ altımız, sağ altımız. Dikkat et.
Ben smoke oluyor ama.
İki nak var tepede.
Lol.
Beyler solu tepeye almamız lazım. Acilen sol üste doğru hamle yapın. Smoke'ları atın, sol üstte hamle yapın.
Yani Reis'den kişi kit var mı?
C4
Gel.
Şimdi de Army 10 saniye var.
Acilen sol üste koşu atmamız lazım cross'la.
Geliyor.
Ben öldüm. Ya.
Hasan dur.
Abi bence çok güzel oynadık.
Bu arada ya.
Sizin taraftan oyun kurabileceğiz şu an ona göre düşün.
Tank bize geliyor.
Hani bir yere kafa falan da
Şu an
Sağ, sağ.
atabiliriz.
birileri terse sürüyor ama bizden.
Size doğru geliyoruz, köprüden geçiyor.
O şeymiş lan. Çöp kamyonuymuş.
Allah kahretmesin.
Smash sen yanlış tarafı anladın ya.
Burası dolu olabilir Yağız ama ben giriyorum buraya.
Ben map'te göre sağındaki kompat demiştim.
Oraya biraz sıkıntı.
Orada dolu işte.
Tepemiz full dolu.
Şu an Yağızlara gidiyoruz.
Geçemiyoruz oraya.
Boş gibi şu an ama.
Yağız doluyla eminim net info.
Dolu dediler.
Ne dedin?
Tamam işte burayı alamaz mıyız oynasak agresif hep beraber?
Smash biz alan ortasından
Öldüler kanka.
Aldılar.
Bizimkiler evet
buraya aldık.
Tamam biz payına döndük.
alan ortasına aldılar. Alan ortasına aldılar.
İnfomuzu verdim.
Dönün oraya.
Tamam geliyoruz.
Kolumuzu aldılar.
Tamam dönelim oraya doğru geliyoruz.
Buraya yatıyor. Yatıyor burada.
Dolu mu?
Dolu dolu yatıyor burada.
Yatıyor yatıyor bir kişi var sadece.
Tek tek.
Tek kişi. Gelin abi hızlı.
Basalım ya.
Nak nak gelin.
Bir daha var daha bir kişi daha buradaydı.
Geliyoruz.
Hızlı gelin buraya.
Geliyoruz arabayla.
Aynı var.
Yaşıyor mu hala?
Hayır öldü buradaki öldü.
Buraya aldı. Öldü.
Tamam.
Aa.
Gidebilir mi?
Kafa geldi. Önüne 4 kişi.
Kanka Baynan'dan çıkamazlar zaten ya.
Abi orada açıktan koşarken dikkat edin, tepe sizi görür.
Gazda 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 Niko gazda.
Aynı anda nak var. Aynı anda iki nak var.
Vur oğlum vur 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 vur.
Yani nak var orada. Hemen soluna doğru bomba atsana. Allah be.
Mark atsana.
Payınanda safe rezim. Beni alabilecek biri var mı? Bizden.
Paynana arabası olanlar paynanı sürebilir mi?
Olan varsa gelse iyi olur. Burada burayı almamız lazım ki oynayabilelim önümüze.
Gel gel araba var gel koş.
Geldim.
Kötü pozisyonda kaldılar bu arada.
Abi şu safe'in sağındaki kulübe boş mu?
Beyler payınanın ucunda bir kırmızı markta bir yerde birkaç kişi var, haberiniz olsun.
Değil orada adam. Değil orada adam var.
Şu tam markımda 4 kişi steklendi.
Kaç
Kalabalık ora.
Smash beni. Smash ben nakı beni görüyor musun?
Geldim geldim.
Benim biraz önümde adam var.
Geldim.
Dikkat et bak biraz önümde ileride az ileride payınanın.
Kulübeden mi bahsediyorsun adam var diye?
Hemen önünde payınanın hala şeylerinde.
Bu arka evdekiler yamaca gidebilir mi?
Benim yanımda kim var? Beni alabiliyor mu?
Yamaca gitsinler. Bak safe'in içerisinde oynayanlar içeriye doğru gitsinler. Oynayanların yanına gidin.
Beyler safe dışı herkes safe'e doğru yaklaşsın.
Yamaçtan yerin bu tepeye. Arkaya doğru. Flank.
Yanımdaki smoke var mı?
Düştü o.
Yardık en sol.
Tepe.
Smoke lazım bizim önümüze.
Smoke attım ben yanıma. Gel gel.
Geliyorum.
Markaya kötü durumda.
Smoke. Gelin karşı tepeye kadar smoke yolu yapın. Gelin. Karşı tepeye koşacağız.
Aga vurduk ya bu arada vurduk.
Gelin bak.
Atlamasın.
Yap seni bekliyorum.
Aldık.
Gel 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 gel. Smoke'lardan koşun.
Yürüdüm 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 yürüdüm.
Bu arada basarsak ölüyorlar hacı. Zaten safe dışı kaldılar.
Basın basın hepsi çok az kaldı.
Bas gitsin ya, bas gitti, bas bas bas.
Bas bas bas.
Sağ doğru gel. Kulübeye doğru gelin.
Aynen kanka ya.
Kaldır gitsin ya, vur kafasına.
Devam
Tankı sıkın, tanka tanka tanka.
Yanımda adam var mı? Rezim alalım. Sağdan pushlayın, sağdan pushlayın.
Tank patladı.
Son.
Bravo.
Güzel infoydu bırak.
Hesapladım abi bunu.
Önümde sadece bir tane adam görüyorum. Bir adam buraya, iki kişi pardon. İki kişi tutuyor, acilen onların üstüne sürmemiz lazım.
Okey, geliyorum.
Kırmızı markım evet, üstüne sürüp onları vurmamız lazım. İki kişiler sadece.
Neresi?
Oraya agresif oynamamız lazım.
Buradalar mı?
Map'in en üstü şu anda. Circle'ın en üstü. Bizim gittiğimiz yön.
Şu an bayağı yakınsınız. Beraber gidin biz.
Evet, biz 4 kişi agresif oynuyoruz bunları vurmaya.
Go go. Hep beraber gidin.
3 kişi, 3 kişiler, 4 de değil 3 kişi. Agresif bizim arkamızdaki diğer takım da yardıma gelsin.
Azlarsa gidin hani herkes gitsin zaten trade alırsınız.
Geçelim mi? Ya senin atladın kapı.
Valla olabilir ya.
Bana adam koşuyor. Üstünde gören var mı?
Bakacağım.
Bir can çocuk, bir can. Üstüme bakan varsa. Çok yakındı bana, 1 HP.
Nak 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 o nak. Devam et.
Çok iyi onaksa.
O nak.
Oynasanıza benim takım benden
İçine direkt beyler.
Sen de arkandayım, arkandayım yürü.
Sağlı gidenler. Acilen agresif sürmeniz lazım. Arkada kim varsa circle dışı.
Yapıyoruz yapıyoruz yapıyoruz.
Solumuz var, solumuz arka yeşil.
Geri dönüyorlar.
Buggy geliyor.
Şu sağdaki takım yükselsin kimse bunlar.
Yükseliyoruz.
Beyler
Biz arabayla sağdan flankliyoruz.
Durdu bu arada ha.
Bir kişi daha var, aynı yerde bir kişi daha var. Smoke içi koş. Öne koş benimle, koş. Yanımdaki hepsi koşun öne. Agresif koş. C4 var, C4 var ama C4'ten uzaklaşın önce. Arabada C4 var.
Smash oynuyorlar buraya, çıkmak lazım.
Sürünsene bana, sürünsene bana, sürünsene bana.
Rezler alırsınız bak. Adamlar üstte. Yüksel, yüksel, yüksel. Taşta.
Oradan yüksel.
Bizim, bak taşta direkt önünde.
Bambi. Helal. Al beni.
Göktuğ'un hak vermemen lazım.
Safe rezim gören varsa. Eyvallah.
Ya şöyle yap.
Varsa alırım beni rezleyin.
Yap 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 kanka. Hacı kalk yapalım onu.
Var hala taş üstü var.
Agresif yapın, adamlar çok az, çok az. Adamlar daraldı. Agresif oynamamız lazım.
Birleşmek zorundalar.
Gelsenize, dediği yere gideceğiz. Gelin,
Beyler, beyler ilk pushladığımız yer çok.
Bu map'in sağ alt tarafındakiler birazcık dikkat, bomba gelecek buraya.
Göktuğ neyden hak yedim? Git basamadan.
Agresif yükselin.
Geliyor ya bir sağımızda.
Buraya yardım lazım.
Aşağısı var, aşağısı var.
O aşağıya dönmemiz lazım. Şu arkaya dönmemiz lazım. Yanımda kim var benim? Gel.
Lazım.
En sağlı gelin.
Aşağı var 150.
En sağlı gelin, arkamız var, gelin.
Beyler geldiğimiz yer, oynadığımız yerden başka takım geldi bu arada. Dikkat edin, arkamızdan sıkabilirler size.
Geldik, bu sağa vurmamız lazım. Gelin.
Adam var arkada var.
Geldiğimiz tarafa dikkat edin.
Sağlı gelin bizimle. Sağlı gelin. Sağlı gelin benimle. Buradaki takım.
Göktuğ
Geliyoruz sağlı arkandayız.
En sağlı gelin. En sağlı oynarımız var. Adamları vurmaya çalışıyoruz.
Nak yedim abideki.
Bir tane US'in
Araba süreceğim, araba süreceğim. Sağ taraftan bir döndürelim oyunu ya. Ben araba süreceğim.
Bir kişi daha önünde öldü.
Dikkatli açacağım.
Çok eksikler. Gelin sağlı gelin. Sağda adam kalmış. Bırakmayalım. Pardon. Arkamız var gazda.
Arka arka arka.
Görmüyorum, görmüyorum. Z'de şu an kalktı koşuyor.
Koşuyor. Bravo.
Ne oldu öyle
Safe
Dakika bir.
Safe resist.
Adam nerede? Hacı çok eksildiler.
En fazla 5-6 kişi kaldı beyler.
Çok eksildiler. Çok eksildiler.
5-6 kaldı. 5-6 max. Gitmek üzereler.
Abi onlar bizden Ferit abi.
Pardon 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 pardon.
Sıkıntı yok abi, tamam.
Bravo.
Ben arka tepeyi tutuyorum hala tepe.
Aynen abi, Ferit abi tutuyorum.
Bana bir mermi geldi de dedim ne oluyor?
Yaz C4 nerede?
Abi sağ
C4 arkada kaldı.
Şu an o fight'ın olduğu yer last galiba o açı. Herkes oraya
Benim arkada var.
Kulübe,
Abi Kulübe Ferit abi.
Mark sarı. Abi GG. GG oğlum be. Yürü be. Oğlum dedim çevrilir ya. Rahat ol, çevrilir ya.
Türkiye neresi lan?
Bravo.
Ya daha Daha kaybetmedim.
İşte bu.
Daha maç kaybetmedim abi. Bu takım maçlarında daha maç kaybetmedim. Ötesi yok. GG. Elinize sağlık.
Tebrikler.
Elinize sağlık. Bu kadar.